Merhaba. Bugünkü konuğumuz Doçent Doktor Osman Elbek. Kendisiyle koronavirüs hakkında sohbet edeceğiz. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Nedir şimdi bu gündem ciddi olarak, çok yaygın olarak gündemi meşgul eden bir koronavirüs meselesi var.
Evet. Kapıya da dayandı gelinen noktasına.
Nedir? Evet, nedir şu andaki Türkiye'deki ve dünyadaki özellikle durumu koronavirüsün?
Evet, sonunda koronavirüs bir enfeksiyon hastalığı, bir mikroorganizmaya bağlı, virüslere bağlı bir enfeksiyon hastalığı ve virüslerin aynı grip virüsü gibi çok hızla birbirine bulaştırması insanlarla hızla yayılabilen bir hastalık. Belki bakterilerden en temel farkı bu. Bulaştırıcılık özelliği daha yüksek. Aynı mevsimsel grip gibi birden fazla kişiye çok daha rahat bulaşabiliyor. Mevsimsel gribe göre daha fazla bulaştırıcı, daha fazla ölümcül sonuçlara yol açıyor. Bir takım virüs hastalıklarına göre görece daha az ölüme neden oluyor ama son noktada özellikle akciğerde zatürreye neden olarak pek çok insanın ölümüne yol açtı. Görüldüğü gibi artık dünyada devletler ayrı falan değil. Herkes birbiri içerisinde çok hızla temas ediyor. Öyle ben sınırlarımı kapatırım, geçmez, buralar devletler bana aittir noktalarının olmadığını, aslında tek bir dünyanın, tek bir sağlığın olduğuna işaret ediyor ve kapıya kadar geldi. Kuvvetli ihtimal Türkiye'de de koronavirüsü göreceğiz gibi duruyor bu nokta itibariyle.
Peki hani görünmemesi için ya da daha az görünebilmesi için neler yapmamız gerekiyor?
Aslında her türlü bulaşıcı hastalık için önerdiğimiz şeyleri öneriyoruz hekimlik olarak tıbbi taraftan bakarsanız. El yıkamak, yakın temasta biraz uzak kalmak, öksürecekseniz de işte bir başka insanın yüzüne öksürmemesi, hapşıracaksa bir başka insanın yüzüne hapşırmaması. Ben bugün İstanbul'dan geldim, uçakta bayağı bir miktarda maskeli insan vardı. Örneğin maske takmayı önermiyoruz.
Evet.
Bu hani önlem değil, bu panikten dolayı yapılan çok yanlış bir uygulama. İşin ilginç tarafı aslında maskenin sağlığa zararlı da olduğu ortada. Çünkü bir maskeyi çıkarıyoruz, tekrar kullanıyoruz, tekrar çıkarıyoruz, tekrar aynı havayı tekrar, kesinlikle öyle.
Başkası da kullanıyor herhalde bazen.
Yani iş korunma derken o bir kirli obje hale geliyor. O yüzden hasta olmayan insanların şimdilik ellerini yıkaması yeterli gibi duruyor. Hasta olanlara evet bir cerrahi maske önerilebilir. O da aslında bir başkasına bulaştırmamak için. Genel bir grip olduğumuz anda da öyle yapmaz mıyız? Yani bir başkasına deriz ki biraz benden uzak dur, gripin varsa sana geçmesin gibi. Aynı mantıkla bakmak lazım.
Hasta olanların eğer potansiyel olarak gelecekte hasta varsa evet bir izolasyon birkaç günlüğüne en azından bu kuluçka süresine kadar geçirmesi gerekecek gibi duruyor. O yüzden önlem ifrattan tefrite kaçtığı zaman bir tür hapishane hayatına doğru dönüyor. Ve daha da kötüsü insanlar öleceğim mi, bana da bulaştı mı, bulaşmaması için onu itelim gibi bir pozisyona geliyor. Tüm dünyada görüldüğü gibi, geçmiş tarihte de olduğu gibi mikroba karşı savaşa değil, mikrobu taşıyan insana dair savaşa dönmeye başlıyor. İşte oralarda işler kötüleşiyor.
Evet, özellikle hani ulusal medyada bu Çin'de alınan önlemleri çok sık gösteriyor.
Evet.
Orada bir böyle hani insan hakkı ihlali görüyor musunuz ya da abartılı bir değerlendirme var mı bu konuyla ilgili?
Genel olarak dünyanın buna dair paniğinde bir abartı fark ediyorum ve bir insan hakkı ihlali. Hatta onun bir hak olduğunu tartışılmaması bile gündeme geliyor. Sanki mikrobu taşıyan herkese her şeyin yapılabilme hakkı varmış gibi bir noktadayız. Bu aslında dünyanın totaliterleşmesiyle de ilişkili. Bu insan hakları sürecinden ne kadar uzaklaştığımızla da ilişkili. Hasta olan insanların diğerlerinin korunması amacıyla onların kuluçka süresi itibariyle belirli bir izolasyona tabi tutulması anlaşılabilir bir şey. Ama görüyoruz ki dünyada tepkiler bir Çin karşıtlığı, hatta hani çekik gözlü karşıtlığına döndü. İnsanlar sosyal medyada ben çekik gözlüyüm ama koronavirüs taşımıyorum, ben mikrop değilim demeye başladılar. Hakikaten çok büyük insan hakları ihlalleri var. Türkiye'de de Çinli bir turist örneğin arabasıyla gezerken durduruldu. Hani niyeydi? Çinli olduğu için, gözleri çekik olduğu için paketlendi, sağlık müdürlüğüne götürüldü, tetkikler yapıldı. Şimdi tüm dünya böyledir. Bulaşıcı hastalıklarda böyle bir panik başladığı zaman insan hakları otomatikman iptal edilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Büyük bir insan hakları ihlali olduğunu düşünüyorum.
Yani bu virüsün ortaya çıkmasıyla ilgili çeşitli rivayetler var.
Evet.
Özellikle çıkarıldığı, laboratuvarlarda üretildiği, füzeyle atıldığı, göle füzenin düştüğü gibi var mıdır bunlarda bir gerçeklik payı?
Yani dünya açısından da bakarsanız, Türkiye açısından da bakarsanız hani diyor ki dünya post-truth çağındayız artık. Gerçeklik sonrası bir dönemdeyiz. Her konunun aslında görünen gibi değil, görünmeyen bir arka planına dair bir paranoya düzeyinde bir komplo politikası var. Türkiye'de tarihsel olarak hep öyledir. Türkiye'de çünkü devlet şeffaf olmadığı için açıklanan her nedenin, her gerekçenin aslında öyle olmadığı, onun arkasında başka bir şeyin olduğu düşünülür. Çoğu zaman da vardır aslında. <laughs> Hani özellikle Türkiye şartlarında. Bu nedenle bakış açımız artık hep böyle bir komplovari, bir paranoya düzeyinde bir komploya gidiyor. Onun yerine şunları düşünsek daha doğru olabilir mi? Örneğin yabani hayvanlarla insanlık olarak neden bu kadar fazla temas ediyoruz?
Neden yabani hayvanların yaşam alanlarını artık bu kadar işgal ediyoruz? Onlara yaşam alanı bırakmazsak oradaki zaten onlardaki olan hastalığın bedelini bize ödetiyorlar. O virüslerin aslında bir anlamıyla yabani hayvanlar da bizden intikam alıyor. Doğa da böyle intikam alıyor. Hani daha saygılı bir insan ve ekoloji, toplum ekolojisini düşünsek veya işte neden Çin'in Wuhan'da ilk başladı? Çünkü Çin çok hızla kentleşen, kırsaldan çok hızla kente gelen, nüfus yoğunluğu çok artan, İstanbul'dan çok daha fazla yoğun olan bir kent. Barakalarda yaşam, toplu yaşam, kötü yaşam koşulları virüslerin temasından sonra bulaştırıcılığını artıyor.
Evet.
Aslında hani böyle komplolar düzenlemek yerine toplumla insan arasındaki ilişki daha başka bir şey olabilir mi? Hayvanlarla insanlar arasında bir başka kültürü var edebilir mi? Yoksa öleceğiz, bu çok aşikar. İki, insanların sosyal hayat koşulları, toplum hayat koşulları daha makul olabilir mi? Daha başka bir kentleşme ve kalkınma planlanabilir mi? Tabii bunları konuşmuyoruz çünkü bunlar sistemle, kapitalizmle çok yakın ilişkili şeyler. Oraya söyleyecek cümlemiz olmadığı zaman işte virüs üretildi laboratuvarda, füzeyle atıldı, o aslında biliniyor gibi yerlere savruluruz, öyle açıklarız. Aslında hayat bize başka bir şey söyler. Mevcut sistemin içerisinde bu bulaş problemlerinin daha fazla olacağını, dünyanın artık tek bir dünya olduğunu, böyle devlet sınırlarını falan tanımlamadığını, buna dair bir insanlık sesine ihtiyaç var. Halihazırda yok o.
Peki şöyle şimdi hani Çin bize göreceli olarak biraz daha uzak ama yanlış bilmiyorsam 5 ölüm vakasının oldu. Şu an komşumuz olan İran'da da görüldü.
İran. Evet.
Yine yanlış bilmiyorsam 2000 civarında günde gidiş geliş var İran'la aramızda. Yani Türkiye'de bu açıdan Türkiye'deki önlemler yeterli midir? Başka bir şey yapmak gerekir mi genel anlamda?
Evet. Şu anda koronavirüs olmadığı için Türkiye'de bugüne kadarki önlemlerde bir problem yoktu. Bilgi düzeyinde doğru cümleler ifade edildiğini düşünüyorum. Belki bu izolasyona dair hani hak, insan hakları meselesine birazcık daha dikkat etmek lazım. Çünkü Türkiye'de eğer bir koronavirüs problemi yaşanmaya başlarsa bu tıpkı Çin'de, tıpkı başka yerlerde olduğu gibi virüsün taşıyıcılarına dair bir ötekileştiren dil olacaktır. Görebildiğim kadarıyla hani bakanlığın açıklamalarından hastaneler, standart hastaneler tanımlandı. Tabii bu Türkiye'de yaşanacak olası salgının ne kadar büyük olduğuyla ilişkili. O hastaneler yetmeyebilir eğer bulaş problemi olursa.
Evet.
Ki İran'a kadar, sınır noktasına kadar gelmese, evet termal kamera var, bugün itibariyle ateşli olan kişiler alınmıyor ama biz biliyoruz ki virüsün kendi hastalığı özelliği bir kısım insan bulaştırıyor ama şikayete neden olmuyor, ateşe neden olmuyor. Böyle bir bulaştıran grup var. O yüzden teorik olarak Türkiye'nin en azından İran sınırlarının içerisinden bir koronavirüste temas etmesi ihtimalinin yüksek olduğunu öngörmek lazım. Paniklemeden, yine hani insanı, hani doğayı dikkat ederek, insan haklarına dikkat ederek bir önümüzdeki süreci daha fazla herhalde konuşacağız, bu tartışmaya geçireceğiz. Ama hani şu aşamada maskeler gibi maske stokları yapılıyor, maskeler alınıyor. Bu düzeyde bir paniğe Türkiye'de gerek yok.
Tanesi 5 liradan bile maske satılmaya başlandı herhalde.
Evet.
<laughs> Tüm bunlardan çıkardığım sonuç panikten ziyade koruyucu önlemlere, tedbire ihtiyacımız olduğuna dair herhalde.
Piyasanın o... Evet ve bu şunu bilelim ki bu son salgın değil. Bu son salgın değil. Biz daha çok hastalıklarla temas edeceğiz. Bu ekoloji talanı, bu doğa talanı, bu yabani hayvanlara bu saygısız insan süreci devam ettiği sürece. İki, bu tür kentleşme ve bu tür çarpık olduğu sürece şu bir gerçek ki önce şehirlerin de en hani varoş kesimlerle vurmaya başlayacak. Çünkü oralar toplu yaşam ve ekonomik olarak zor kesimler. Ama en azından varsıllara söyleyeceğimiz bir cümle olsun. Oraların hayatını insanileştirmezseniz bir gün o güvenilir sitelerde de yaşam rahat olmayacak. En azından böyle bir eşitlikçi tarafı da vurguluyor aslında koronavirüs.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.